Merhaba arkadaşlar. 8. denemenin çözümüyle beraberiz. Hemen birinci soruya bakalım ne diyor? Yukarıdaki soru işaretiyle belirtilen atom modeli hangisine doğru verilmiştir diyordu. Şimdi atomun büyük bir kısmı boşluktur diyor. Buradan herhalde şıklar arasında hiçbir yorum yapamam. Devam edelim. Atomdaki pozitif yükler çekirdek denen küçük bir hacimde toplanmıştır deyince hemen zaten şu gidiyor. Öyle değil mi? Bu hemen gidiyor. Bu da gidiyor arkadaşlar. Bizde ne diyor? Pozitif yükler çekirdek denilen küçük bir hacimde toplanmış diyor. Hatta bu da gidiyor. Bu her yere dağılmış durumda. Sanki şu iki şık arasında bir kaldım. Pozitif yükler farklı atomlarda farklıdır. Evet. Elektronlar çekirdeğin çevresinde dağılmış haldedir. Dağılmış haldedir deyince arkadaşlar hemen değil mi? Dağılan kim? Bu. Çekirdeğin etrafında dağılmış. Burada belirli bir enerji düzeyinde durduğu için bize sorulan soru işaretindeki atom modelini veren şık C şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. İkinci sorumuzda ne diyor bize? İki veya daha fazla çözünenin çözeltinin karıştırılması sonucunda sudaki çözünürlüğü ihmal edilen bileşiğin çökerek bıdı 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 bıdı, yani çözünme çökelme tepkimesinden bahsediyor. Gümüş nitrat çözeltisi, sodyum iyodür çözeltisi katıldığında bir şeylerin çökmesinden bahsediyor. Burada biraz ezber bir soru. Hangisi yanlıştır'a bizi yönlendiriyor. Tepkime gümüş nitrattaki gümüşün sodyum iyodürdeki iyodun çökmesiyle gerçekleşecektir. Bunu aslında yani biliyor olmamız gerekmez fakat algılıyor olmamız gerekir. Yer değiştirme tepkimesi gibi bir şey düşünebiliriz arkadaşlar. Bu denklemi yazdıktan sonra seyirci iyonların çözeltideki sodyum nitrat iyonları olduğunu bilirsek zaten B'yi de elemiş oluruz arkadaşlar. Net tepkime denkleminin gene çöken maddeye ait olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Bunlar doğrular, bize yanlış soruyor. Olay fiziksel bir çökelme tepkimesidir. Bunu bakın birkaç kere sorguladım bu deneme kitabında. Çözünme çökelme tepkimeleri sanki çözelti gibi işte ne bileyim çözebileceğinden daha fazlasını çözeltiye eklediğimizde dibe çöken bir katı gibi karıştırmayın arkadaşlar. Çözünme çökelme tepkimeleri kimyasal bir olaydır. Dipteki katı gümüş iyodürdür. Zaten diğer şıklar birbirine hep destekler nitelikte arkadaşlar. Kafanız karışmasın diye bu açıklamayı da yaptım. İkinci soru bizi Denizli'ye götürüyor kısacası. Evet, geldim üçüncü soruya. Üçüncü soru böyle koca bir sayfayı kaplayan bir soru. Göz korkutan bir soru gibi. Ama aslında hiç de öyle değil arkadaşlar. Burada zaten bize ne demiş? Şu tik işareti bir arada depolanabilir kimyasallar. Eksi işareti bir arada depolanamayacaklarını, yuvarlak sıfıra benzeyen işarette önlem almak şartıyla bir arada depolanabilecek kimyasalları bize gösteriyor. Buna göre numara ile boş bırakılan yerlere hangi işaretlerin yazılması doğru olur? Bizim sorumuz bu. Şimdi bakalım numara ile bir numaraya bakalım. Şöyle bir numarayı bir inceleyelim.
Bu ne? Patlayıcı patlayıcı. Evet, birbirinin aynısı depolanabilir. Sıkıntı olmaz ama patlayıcı maddeler bir arada aynı etikete sahip maddeler depolanabilir. Mantıklı çünkü diğerlerinden de şu diğer işaretlerden de bu kanıya varabiliriz. Ama birbirinden farklı olduğunda %90 hatta %95 oranında depolanmayabilir arkadaşlar. İkinci şeye geldim. Radyoaktif bir şeyle kimyasalla yanıcı imkansız değil mi? 2 numara kesinlikle eksi olmalı. Şöyle hatta şöyle işaretlerini koyalım biz. 3 nerede? 3'e gelelim. Yakıcı ve toksik. Ya tabii ki de bir arada olmamalı. Bunu yaktığını düşünsenize etrafa zehirli gazların, toksik etkisi olan gazların yayıldığını düşünsenize çok ihtimali var, öyle değil mi? Bu zaten yakıcı. 3 de eksi oldu. 4'e geldim. Toksik ve zaten radyoaktifin yanına hiçbir şey yaklaştırmayacaksın. Unutma. Radyoaktifi sadece radyoaktifle, hatta onu bile çok böyle düzenli ve dikkatli bir şekilde yapman gerekiyor. Kimyasalların depolanması çok önemli bir aslında iş yüküdür. Geldim 5 numaraya. 5 numarada ne var arkadaşlar? Toksik, kuru kafa ve yanıcı. Ya bunlar da bir arada olmamalı değil mi? Bunların birbirine etki ettiğini düşünsene. Alev alıcı birden bir şekilde alev aldı. Toksik maddeye ulaştı. Toksik madde çevreye tabii hemen zarar vermeye başladı. Çok tehlikeli. Bakın radyoaktif var. 6 numarada radyoaktifle hemen zaten radyoaktifle radyoaktif dışında hiçbir şey depolamayacağımızı söylemiştik. Ve bu, hele ki burada radyoaktif ve patlayıcı maddeyi bir arada imkansız arkadaşlar. Geldim 7 numaraya. 7 numarada bana ne diyor? Zararlı ve yakıcı. Yani kontrol altında olursa değil mi? Önlem almak koşuluyla sanki depolanabilir olacaktı bunun cevabı. Bu da bizi arkadaşlar A şıkkına götürüyor. Evet. Böyle bir sayfalık bir soruydu bu da. Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soru. Yukarıda A ve B kaplarındaki farklı sıcaklıkları 100'er gram suya 40 gram X gazı, 30 gram X gazı atılarak dibinde katısı olmayan, bakın bu çok önemli bir cümle. Dibinde katısı olmayan doygun çözeltiler elde ediliyor. Şimdi iki kapta da su var. Aynı miktarda su var. Fakat aynı maddeleri atıyorum. Farklı miktarlarda atıyorum ve farklı sıcaklıklarda. Bakın sıcaklık artmış. İkisinde de dibinde katısı olmayan tam sınırda. Yani bu diyor ki kardeşim 15 santigrat derecede 100 gram su en fazla 40 gram X katısı çözer. Daha fazlasını çözemez. Çünkü 40 gramda dibinde katısı olmayan doygun çözelti hazırlanmış. Burada veriyor dibinde katısı olmayan doygun çözelti diye. Burada da diyor ki 35 santigrat derecede en fazla 100 gram suda 30 gram X katısı çözersin.
Burada ne olmuş? Sıcaklık artmış. Sıcaklık artmış ve çözünürlük ne olmuş? Azalmış. O zaman bu nasıl bir çözelti? Egzotermik bir çözelti. Egzotermik çözeltilerde kap ısınır arkadaşlar. Soğumaz. O yüzden 1 yanlış. B kabındaki çözeltinin sıcaklığı azaltırsa çökme gözlenebilir. Şimdi B kabı fark etmez. Dibinde katısı olmayan 30 gramla doymuş bir çözelti var elimde. Ve ben burada diyorum ki sıcaklığı azaltıyorum. Yani sıcaklığı azaltırsam egzotermik çözeltilerde arkadaşlar sıcaklık azalsa çözünürlük artar. Bu adam bırakın dibe çökmeyi daha çok çözebilecek kıvama gelecek. Hatta doygunluğu gidecek. Öyle değil mi? Doymamış bir hale gelecek. Yani çökme gözlenmez. Üçüncü öncüle geldim. A kabında çok ani bir sıcaklık artışı. Yani ani bir sıcaklık artışı bizi dibe çökmeye zorlayacak. Çözünürlüğü azaltacak. Çünkü egzotermik bir çözünürlüğümüz var. Fakat ani sıcaklık artışı ile dibe çökme gözlenmeyebilir. Ve o sırada çözücümüz çözebileceğinden daha fazla maddeyi çözmüş olabilir arkadaşlar. O yüzden bir aşırı doymuşluk anı söz konusu olabilir dedik ve zaten yalnız 3 kalmıştı da açıklayalım dedim. O yüzden cevap bizi Bursa'ya götürür arkadaşlar. Evet, 5. soruya geldik. Gene adezyon ve kohezyonu sorguladığım bir soru tipi arkadaşlar. Burayı sakın barometrelerle karıştırmayın, tamam mı? Bu adezyon kohezyon olayı farklı, şekilleri benziyor olabilir ama farklı bir durum. Tamam. X sıvısı ıslatıcı özelliğe sahipse o zaman X sıvısını ve Y sıvısını ben şuraya şöyle hemen yazayım. Islatıcı özelliği varsa X'te adezyon büyük, kohezyon. Y sıvısı ıslatıcı özelliğe sahip değilse Y'de de kohezyon büyük, adezyon. X sıvısında kapiler etki gözlenecek ve şöyle iç bükey, Y sıvısında da şöyle dış bükey gözlenecek boruların içindeki sıvılarda. Şimdi buna göre aynı ortamda aynı miktar X ve Y sıvılarına ayrı ayrı daldırılan iki farklı cam borudaki sıvı şekilleri hangisi gibi olabilir? Bakın X ve Y sıvılarına daldırılıyor. Bir kalın boru, bir ince boru daldırıyorum. Dikkat edeceğim. Şimdi borunun kalınlaşması sıvının daha aşağıda kalması anlamına geliyor. Bunu hemen bileceğiz. Ardından X sıvısındaki daldırılan borularda ben şu iç bükeyi gözlemleyeceğim. O zaman şıklara baktığım zaman C şıkkı beni bütün bu kurallarımı destekleyecek şekilde vermiş. Gördüğünüz gibi kohezyonun adezyondan büyük olduğu şeyde de Kapiler etki gözlenemeyeceği için boru küçüldükçe daha böyle aşağıda kalacaktır ve dış bükey olarak gözlenecektir. Bu çok belli olmamış ama burada da böyle gene bir dış bükey var arkadaşlar. Tamam mı? Öğretmeye çalıştığımız bir konu vardı. Bu soruda da gene umarım anlatabilmişizdir derdimizi. Evet, devam edelim. 5 Ceyhan yani. 6. soruya geldik. 6. sorumuz hayatımızda kimya sorusu. Burada biriken suyun belirli bir yüksekten türbüne gönderilmesi. Bir kere buradaki sorumuz arkadaşlar HES. Hidroelektrik santral. Tamam. Bu mesela nehirlerde falan kurulur. O yüzden mesela çok fazla yağmur yağdığı zaman işte oradaki nehir kıyılarındaki yaşam alanı olan köylerde ya da evlerde, kentte neyse artık oraya su baskınlarını önler bir nevi. Çünkü suyu kontrol altında tutuyor ki enerji üretmek için türbünden aşağı doğru göndersin. Su baskınlarını kontrol altına alır. Ekolojik dengeyi evet bozabilir. Çünkü bir doğada akmak isteyen bir suya sen set koyuyorsun falan fişman. Yani dışarıdan bir etki yaptığın her şey ekolojik dengeyi bozar arkadaşlar. Bu olay ne dedim? Jeotermal değildir. Hidroelektrik santraldir. Ve cevap bizi o yüzden 1-2'ye götürmüştür arkadaşlar. Evet. Son sorumuz. 7. sorumuz. pH kağıdı. Bu laboratuvarlarda bir yöntemdir arkadaşlar. Asitlik ve bazlığı belirlememizde bize yardımcı olur. Burada mesela şu resimde gördüğünüz şey mesela pH kağıdını, şu pH kağıdını işte bu görülen şeye daldırmışız. Behere daldırmışız içindeki sıvıya. İşte bu sıvı çıkarttığımızda şurada görülen renk skalası, bakın şurada 1, 2, 3, 4 diye pH şeylerini vermiş, aralıklarını vermiş. Mesela diyelim ki renk buradaki renge benziyorsa pH kağıdındaki, o zaman diyorsun ki pH 14 ile 13 arasındadır gibi. Tamam. Şimdi bir çözeltinin asit ve baz kontrolünün yapılmasında kullanılan bir test aracı olan pH metre ve pH kağıdı yukarıda gösterilmiştir. Ben de açıklamasını yaptım. Şimdi bu adam bu pH kağıdı derişik sirke çözeltisine daldırıldığında bir kere bu asit. Asit olayı olacak. Çamaşır suyu baz. Öyle değil mi? Şimdi ya buralarda gözlenecek, baz buralarda gözlenecek, asit de nerelerde gözlenecek? Şuralarda bir yerlerde gözlenecek değil mi? Renk skalası bunların arasında göstermesi lazım. Baktığım zaman Derişik sirke çözeltisi 4-5 arasında olabilir mi? Olabilir. Baz 11-13 arası olabilir mi? Olabilir. Aslında doğru cevap geldi gibi. A şıkkı. Bakalım diğer şıklarda sıkıntı var mı? Derişik sirke çözeltisi 0-2 aralığında olabilir mi? Şöyle bir silelim şunu. Derişik sirke çözeltisi 0-2 aralığında olabilir. Aslında asit olduğu için. Tamam. Peki çamaşır suyu 6-7 arasında olabilir mi? Olamaz. Çünkü burası asit. Arkadaşlar sol taraf aslında bizi aside götürüyor daha çok. Sağ tarafta baza götürür renk skalası olarak. Yani 2 numara çamaşır suyu olduğu için 6-7 arasında olamaz. Yani şu zaten hiç olamaz. Komik bir şık değil mi? Yani asidin 7, sirkenin 7, sodyum hidroksitin de 14 olması. Şimdi 7-8 arası olabilir mi? Hayır, olamaz. 1 numara asit olduğu için direkt baza kayıyor. Gördüğünüz gibi. 0-1 arası zaten saçma bir şey olmuş. Yani bir baz dediğimiz bir şey çamaşır suyu 0-1 arasında olma ihtimali yok. 2-3 arası olabilir sirkenin ama çamaşır suyu olan bazın 2-4 arasında olması zor değil mi? Çünkü burası asite ait bir nokta arkadaşlar. Bu da gene yeni nesil soru olarak size göstermeye çalıştığım bir soru tarzıydı arkadaşlar. Evet, böylelikle bu denemenin de sonuna geldik. Umarım bol doğrulu bir deneme olmuştur arkadaşım. Ve umarım kalemin yaşamın boyu doğru şıkkı işaretler. Diğer derslerde ve denemelerde görüşmek üzere.